Evet, bugün son günümüz. Gayet güzel bir kamp süreci geçirdik Kayseri Erciyes'te. Neşe içinde güzel antrenmanlarla bütün e, oyuncuların uyum içinde olduğu, tüm antrenmanlarımıza da güzel cevap verdikleri bir kamp oldu. İyi bir seviyeye çıktık. İçerisinde de bir hazırlık maçı olarak bugün son antrenmanımızla kampımızı tamamlayacağız. Ben güzel geçtiğini düşünüyorum. Bolu kampı öncesi istediğimiz süreci geçirip oraya dönmemiz gerekiyordu. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Çocuklar da gerçekten mutlu, neşeli bir kamp geçirdi. Burada da aile ortamını gördüm, yaşadım. Bu da beni mutlu etti. İnşallah Bolu kampını da bu şekilde geçirip lige en iyi şekilde gireriz. Ya bizim için hazırlık maçı skordan ziyade biraz da maç temposunu kazandırıp görmek istediğimiz genç oyuncularımız vardı bazı mevkilerde. O açıdan bizim için önemliydi. Bir önceki demecimde de Gençler Birliği Kulübü'ne, Metin Hocama teşekkür etmiştim. Çünkü bizden önce bir gün önce Kayserispor'la oynadılar. Bizi kırmayıp kalıp bizle maç yaptılar. Benim de o esnada görmek istediklerimi görme şansım, fırsatım oldu. Dolayısıyla dediğim gibi skordan ziyade biz sahada oynamak istediğimiz oyunu biraz daha empoze edip hem de burada bu kampa getirdiğimiz genç oyuncularımız vardı. Benim çok fazla bilmediğim, izleme şansım olmadı. Çok da maç sayısı olmayan oyunculardı bunlar. Onları görmek adına da güzel bir maç oldu. Onu görmüş olduk. Ya fikstür tabii ki belki kağıt üzerinde sizi mutlu edebilir, üzebilir ya da zor kolay gelebilir. Benim için zor kolay fikstür yok. Sadece siz ne kadar hazır olduğunuza bağlı. Takım bütünlüğünüzü sağlayıp sağlamadığınıza bağlı ve kuvvet, kondisyon, dayanıklık her konuda bu kampların verimini alarak e, oynamak istediğiniz oyun, sistem, taktik her şeyi sahaya yansıttığınız zaman kolay veya zor maç yok. Sadece o maça ne kadar hazır ve ne kadar konsantre olduğunuza bağlıdır. Biz bu şekilde bakıyoruz. Bütün camiamıza, Samsunspor ailesine fikstürümüz hayırlı olsun. Umarım en iyi şekilde o fikstürden çıkıp sezon sonunda da ipi göğüsleyen taraf, takım olur.